Bu güzel günden herkese merhabalar. Çalçene gündeme hoş geldiniz.
Merhabalar. Bugün yine futbol dolu bir gündemimiz var. Özellikle de Fenerbahçe gündemi sıcak.
Gözler Portekiz'de.
Hem de nasıl? Fenerbahçe için kampın sonuna geliyoruz. Ve e, belki de en zorlu rakip şimdi sırada. Üç maç iyi gitti ama şimdi.
Benfica. Resmen final gibi bir maç.
Kesinlikle öyle. Final havasında. Yani bu evet bir hazırlık maçı belki ama anlamı çok daha büyük. Fenerbahçe'nin yeni sezon öncesi hani Şampiyonlar Ligi elemeleri de yaklaşıyor ya.
Evet, evet.
İşte Avrupa devlerine karşı ne durumda olduğunu görmesi için e, kritik bir test bu. O ilk üç maçtaki galibiyetler Portimonense iki bir, Leiria iki sıfır, hele Al Ittihad dört sıfır.
O dört sıfır iyiydi.
Tabii moral oldu ama Benfica o başka bir seviye.
O galibiyetler, özellikle Al Ittihad maçı, hani hücumda neler yapılabileceğini gösterdi sanki biraz. Ama asıl soru işareti savunma tarafında gibi, ne dersin? Benfica gibi hem yetenekli hem de çok organize bir takıma karşı o performansı sürdürmek, işte takımın gerçek gücünü orada göreceğiz.
Çok doğru.
Yani bu sadece skor meselesi değil, oyun olarak da bir şey söylemek lazım.
Çok haklısın. İlk maçlarda e, bazı sinyaller vardı savunmada. Özellikle o geçiş oyunlarında falan. E, Benfica bu tür boşlukları pek affetmez yani. Mourinho'nun bu maçta savunmayı nasıl kuracak?
Hı hı.
Takım boyu, bloklar arası mesafe bunlar çok çok önemli olacak. Alınacak iyi bir sonuç sadece ya dörtte dört yaptık demek olmayacak yani. Taktiksel olarak da doğru yoldayız mesajı verebilir.
Peki bu heyecanlı maçı bekleyenler için hemen detayları verelim o zaman. Maç ne zaman, saat kaçta, herkes ekran başında olacak gibi duruyor.
Bekliyoruz valla.
Karşılaşma yirmi altı Temmuz Cumartesi, Türkiye saatiyle akşam yirmi ikide. Biraz geç ama değer bence.
Değer, değer ve maçta Benfica'nın kalesi Estadio da Luz'da, yani Fenerbahçe'yi sadece güçlü bir rakip beklemiyor, aynı zamanda bayağı ateşli bir deplasman atmosferi de olacak orada.
O da ayrı bir test tabii.
Aynen, bu tür atmosferler hani takımın karakterini, baskı altında ne yaptığını görmek için de birebir.
İzlemek isteyenler için yayın bilgisi de kritik. Maç Sport Plus'tan canlı yayınlanacak. Yani bahane yok, izlenecek. Peki takımda son durum ne? Eksik var mı? Dönen var mı? Kilit isimler oynayacak mı?
Orada maalesef biraz can sıkıcı haberler var. Sakatlıkları devam eden stoper Rodrigo Becao.
Ah, evet.
Ve orta sahanın önemli ismi Mert Hakan Yandaş bu maçta yoklar maalesef.
İki önemli eksik. Becao olmayınca stoperde kim oynayacak, Mert Hakan olmayınca orta saha direnci, yaratıcılık ne olacak? Bunlar soru işareti. İkisi de hani Mourinho'nun planlarında yer alması beklenen isimlerdi.
Evet, bu iki isim özellikle Benfica gibi bir rakibe karşı e, planları biraz değiştirebilir tabii. Peki hiç mi iyi haber yok? İsmail Yüksek mesela, onun durumu neydi? Sahada olur mu sence?
İsmail takımla antrenmanlara başladı, bu güzel haber. Ama durumu hala şey tam net değil. Son kararı Jose Mourinho verecek. Eğer oynarsa orta sahaya getireceği enerji, o pres gücü, dinamizm çok değerli olur.
Hı hı.
Hele Mert Hakan da yokken onun gibi savaşçı birine ihtiyaç olabilir. Ama işte riske edilir mi edilmez mi maç saati göreceğiz onu.
Anladım. Yani kadroda ufak tefek belirsizlikler var ama genel hedef belli gibi. Fenerbahçe bu maçtan ne bekliyor? Sadece kazanmak mı?
Hedef bence çift yönlü. Birincisi tabii ki Portekiz kampını kayıpsız yani dördüncü galibiyetle bitirip o psikolojik üstünlüğü almak. Düşünsene, Benfica gibi bir devi yenerek sezona başlamak.
Müthiş bir özgüven verir.
İnanılmaz bir özgüven verir. İkincisi de skor ne olursa olsun takımın o oyun planını, felsefesini sahaya ne kadar koyabildiğini görmek. Özellikle savunma organizasyonu, hücum geçişleri, ne kadar ilerleme var bu maçta daha net anlaşılır. Mourinho için de oyuncularını bu kadar ciddi bir sınavdan geçirmek önemli bir veri olacak.
Yani sonuç kadar, hatta belki daha fazla oyun ve mücadele ön planda diyorsun. Sezon öncesi son ciddi prova bu aslında. Takım da maçtan sonra Lizbon'da kalıp ertesi gün dönüyor İstanbul'a. Kampın finali gerçekten heybetli olacak.
Aynen öyle. Hatta şey detayı da var, bu maç yeni sezon formalarının da ilk kez giyileceği maç olacakmış. Hem sportif hem de böyle sembolik anlamları olan bir akşam bekliyor bizi.
Şimdilik bizden bu kadar. Akşam on sekizde tekrardan görüşmek üzere.
Peki maçı sizce hangi takım kazanır? Yorumlarda görüşlerinizi bekliyoruz valla.
Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. İyi günler dileriz.